Dikkat! Bu video gaza getirir. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an bu videoya tıkladıysan senin de biraz bence gaza gelmeye ihtiyacın var. Bugün yeniden sizlerle yeni bir video ile buluşuyoruz. Evet, başlıkta da gördüğünüz üzere on dakikamız var. on dakikada sizi muhteşem bir gaza getireceğim. Evet, motivasyon, sizin için destekleyici güç, arkadan iteleme, artık her ne söylüyorsanız bu videoya tıklamadan önceki anınızı unutun. Oraya bir sünger çekin. Artık bu videodan sonra siz eskisi siz olmayacaksınız. Derince bir nefes alıyoruz ve başlıyoruz. Kendinize güvenin. Kendinize güvenin. Sen bu dünyada senden sadece tek bir tane var. Sen sensin. Kendini kabul et. Sonunu çizme. Bir şey mi istiyorsun? Evet, şu an belki hayatında daha farklı bir şeyler olsun istiyorsun. Bir yerleri değiştirmek istiyorsun. Hayatında çok başarılı mı olmak istiyorsun? Sınavında çok mu başarılı olmak istiyorsun? Başarı senin için her şey mi? Hayatın her anında bazı şeyler için bazı insanların varlığına, desteğine, arkamızda itelemesine, bize ön ayak olmasına, yol göstermesine pek çok şeye ihtiyaç duyuyoruz. Onların hepsini unut. Sağındaki, solundaki gelen sesleri, başkasının sana iyi ol demesini, iyi oldun demesini, motivasyonunu unut. Tek istediğim şu an kendine inanman. Sen biriciksin. Senden sadece tek bir tane var ve onun için şu anı kendin için çok güzel yaşa. Sınavında başarılı olmak istiyor olabilirsin. Hayatında çok iyi yerlere gelmek istiyor olabilirsin. Beste yapmak istiyor olabilirsin. Belki şiir yazmak ya da muazzam bir vücut istiyorsundur. Sağlıklı beslenmek istiyorsundur. Bir kursa gitmek istiyorsun. Ya da dilini geliştirmek istiyorsun. Yeni dil öğrenmek istiyor olabilirsin. Araba kullanmak istiyor olabilirsin. Mesela şu an ben inanılmaz daha iyi araba kullanıyor olmak istiyorum ama ya nasıl olur, yapabilir miyiz, edebilir miyiz, ya motivasyona ihtiyacım var, desteğe ihtiyacım var. Yok. Senin ihtiyacın olan tek şey kendi bedenindeki, kendi içindeki kendine inanmak. Başarabilirsin. Ben sana inanıyorum. Ben gerçekten sana inanıyorum. Sen de başarabilirsin. Diğer insanlar da başarılı olabilir. Ben şunu düşünüyorum ki keramet pelerinde değil. Süper kahramanlar kostümleriyle süper kahraman olmuyorlar. Evet, onları ikonikleştiriyor ama onlar kendi bedenleri, kendi ruhları, kendine inan, kendileri oldukları için böyleler. Evet, mükemmelleştiriyor olabilirsin. Herkesi kafanda mükemmelleştiriyor olabilirsin. Hiç kimse dört dörtlük değil. Bence kendine güvenmelisin. Ya alo, sesim geliyor mu? Ya hayatta senden bir tane var. Neden böyle yapıyorsun? Ya ben başaracağına inanıyorum. Yapacağız ya. Netlerini mi arttırmak istiyorsun? İstediğin üniversitenin sınavına girdin. Evet, şu an sınava girdin belki. Tercih yapacaksın. Belki olmadı. Yeniden dene. Ne kaybedersin ki? Hayatta her şey, yaşadığın her an, her saniye senin için aslında bir deneyim. Bugünlerin tadını çıkart.
Geçmişe döndüğün zaman, baktığın zaman keşke deme. Evet, her zaman değiştirmek istediğimiz bir şey olabilir. Değiştirebiliriz. Ama bu bizim elimizde. Ben Büşra'yım ve ben Büşra olarak mutlu olmak istiyorum. Ben Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma olarak değil. Kendi bedenimde kendimle huzurlu olmak, kendimle mutlu olmak istiyorum. Ben yapabileceğine inanıyorum ya. Ben sana bu kadar inanırken senin kendine inanmaman çok garip değil mi? Yarını beklemiyoruz. Artık yarın diye bir şey yok. Bugün, şu an bir dakika sonrası bizim erteleme süremiz maksimum bir dakika, beş dakika olabilir. Bugün sağlıklı beslenmek mi istiyorsun? Videoyu ne zaman izliyorsun? Sabah, akşam, hafta arası, hafta sonu. Bir karar için hafta başını bekliyor olabilirsin. Belki senin için bugün pazartesidir. İlla pazartesiyi beklemek zorunda değilsin. Ya farkına var ya. Gücünün farkına var. Sen, sen gerçekten harika bir insansın. Sen, ben, o, biz, biz hepimiz çok harika insanlarız. Ya harikayız. <laughs> Ne diyebilirim ki yani, harikayız ya. Bir saniye dur. Kitaptan senin için şimdi bir sayfa çevireceğim. Bu çok sevdiğim başucu kitaplarımdan bir tanesi. Kafanı değiştir. Bence bizim hepimizin buna çok ihtiyacı var. Biz gerçekten kafamızı değiştirmeliyiz. Evet, gözümü kapatıyorum. Bir sayfa, sayfa, sayfa. Beğendiğin şeyleri yap. Harika. Gerçekten beğendiğin ve mutlu olduğun şeyleri yapmayı denedin mi? Belki gerçekten başarı ondadır. Neden mutlu oluyorsun? Bisiklet sürmekten, koşmaktan, yürümekten, gece ders çalışmaktan, sabahları abur cubur yemekten, akşamları bol su içmekten, belki plak dinlemekten ya da çok ağır egzersizler yapmaktan ya da spor yapmamaktan. Neyden mutlusun? Kendini dinle. Sen, içindeki sen, benliğin, onlar sana çok doğru yolu gösterecekler. Ama yeter ki sen içinden gelen benliğinin bu motivasyonu düşürdüğünü düşünme. İçin sana ihanet etmez. İhanet eden bizim kendi kendi düşüncelerimiz. Yoksa iç sesim benimle şunlar negatif konuşuyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Biz bilinçaltımızda söylediğimiz mottolarla yaşıyoruz. Bir saniye ya. Bir dur. Biraz daha derin nefes al. Varlığın ve bedenin bu evrene bir armağan. Asla unutma. Asla unutma. Sen biriciksin, teksin. Sen sensin ve yapabilirsin. Neden yapmıyoruz ki? Ya nasıl inanamıyorsun şu an kendine? Nasıl gücünün hala farkında değilsin? O istediğin bedene baktığın her günkü fotoğraflara şu an sahip olmak için çabalamaya başlayabilirsin. O gördüğün başarılı insanlar, o çok parası olan insanlar, çok mutlu hayatlarını sürdüklerin, her gün Instagram'da baktığında imrendiğin hayatlar çok uzak değil. Bazısı evet Senin için doğuştan zengin olmak bir şanssa evet bazıları şanslı olabilir. Ama sonrasındaki gelişim, kendini geliştirmen, her gün görüyoruz işte muazzam İngilizce konuşan YouTuber'lar, blogger'lar izliyoruz, görüyoruz. Neden sen olmayasın? Neden başkasının yerine koyduğun düşüncelerde gerçekten o koltuğa otururken kendini görmeyesin? Neden aynada baktığın insanı başarısız görmek yerine onun çok başarılı bir insan olduğunu görmeyesin? İstiyorum ki hepiniz çok mutlu olun. Hepimiz çok mutlu olalım. Hep beraber. Ben böyle kameradan sanki size sarılıyormuş gibi olayım. Hep beraber bir birlik ve mutluluk içerisinde olalım. Çünkü hayatta mutlu olmak o kadar önemli ve güzel bir şey ki ben isterim ki çok mutlu olalım. Kalktığımdan, aldığım nefesten, şu an oturduğum koltuktan çok mutluyum. Sizinle konuşmaktan çok mutluyum. Beraber bir şeyleri başarabileceğimize o kadar çok inanıyorum ki. Ya bugün bir adım atarsın, yarın bir adım daha, sonraki gün bir adım daha. Ya on gün sonra on adım atmış olacaksın. on adım. Ya on adım, on dakika, ya on saniye. Hayat senin için çok önemli. Hayat herkes için çok önemli. Sen, sen herkes için çok önemlisin. Kimsenin sana harika yaptın demesini bekleme. Her kimsenin sana muhteşemsin demesini bekleme. Aferin, çok iyi gidiyorsun, biz hep yanındayız demesini bekleme. Sen çok iyi olduğunu kendin bil. Çok başarılı olduğunu da kendin bil. Senin için başarının sınırı ne? Ya ben bu sabah erken kalktığımda bile başarılı olduğumu düşünüyorum. Ya da bir lokma daha suyu fazla içtiğim zaman, bir adım daha fazla attığım zaman, bir sayfayı daha çevirdiğim zaman, bir cümleyi daha okuduğumda, bir nefesi daha aldığımda o kadar başarılı hissediyorum ki başarının yüzdesini sağlamak istiyorsan belki küçük adımlarla başlayabilirsin. Ben on kilometre koşmak istiyorum. İlk günden on kilometre koşmak çok zor. Bunu bir kabul et. Kabul et. İnsanlar geldikleri noktalarda birden gökten zembille inmiyorlar. Ya kahramanları düşün. Herkes o kadar çok konuştuğu için, o kadar çok anlattığı için artık bu kadar büyük kahramanlar. İlk gün onlar da o kadar büyük kahraman değillerdi. Belki sen de onlardan birisin. Ya belki değil, sen onlardan birisin. Ama bilmiyorum. Keşke en az benim sana inandığım kadar keşke sen de kendine inansan. Yapacağız ya. Başaracağız. Mod düşürmeye gerek yok. Şu an on dakika sonra. Bunu derken bile on dakika demem. İnsanoğlu işte böyle. Hemen bir müddet koyuyorsunuz. Şunu yaptıktan sonra bu, bunu yaptıktan sonra bu. Diziyi izledikten sonra derse başlarım. Ya bugün salı, işte haftaya pazartesi diyete başlarım. Ee, işte yarın olsa mı? Sen şu an kaç yaşındasındır bilmiyorum ama her kaç yaşında olursan ol, yarınını kaçırmamak için bugünün için gaza gelmelisin, karar vermelisin ve adım atmalısın. Hep beraber çok güzel yerlere geleceğiz.
Biz gaza geldik. Böyle ben artık bu gazla buradan böyle alır yürürüm. Alır yürürüm, beş video daha çekerim herhalde. Ay o kadar kalkıp gaza gelip videonun sonunu çekmeden gitmişim ki. Buradan gaza gelip böyle yürüyüp beş dakika beş video daha çekerim dedikten sonra gidip kurgusuna oturdum. Sonu çekmemişim. Ya en az sen de benim kadar şu an gaza geldiysen neden kanalıma abone olmuyorsun? Hadi videoyu beğen, kanalıma abone ol. Bir sürü videoda daha görüşelim. Şimdilik kaçıyorum. Öptüm. E hadi abi şurayı artık.